Biz de işte yetmiş kamyon, yüz kamyon çöpün buraya gelmesini istemiyoruz. Zaten ÇED raporlarımızda da bu şekilde söyledik.
Başkan Okuroğlu, Büyükşehir ile Bakanlık arasındaki çekişmenin Tire'ye de zarar verdiğini belirterek Karateke'de bin dokuz yüz doksan üç yılından bugüne vahşi depolama alanı olarak kullanılan alanın rehabilite edilmesi talebini yineledi.
Ama konunun sıkıştığı konu şu, yaz aylarında biz İzmir'de Tire ikinci sınıf düzenli depolama tesisi projesi ÇED başvurusu dosyası hakkında görüşümüz istenmektedir. Bizden yazı istemişler Ekim ayında. Biz de bu yazıya istinaden söz konusu faaliyet alanının daha önce vahşi depolama alanı olarak kullanıldığından dolayı alana yeni atık dökümlerinin yapılmaması ve rehabilite çalışmalarının yapılması gerekmektedir. Artık bunun yapılması ve buranın rehabilite süresinin başlasın diye biz ÇED raporuna bu şekilde olumlu görüş verdik. Yani ama bu şartlarla.
Danıştay İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin itirazını reddederek Harmandalı'nda çöp depolama işleminin durdurulmasına ilişkin kararı kesinleştirince Büyükşehir Belediyesi toplanan çöplerin bir kısmını Tire'ye bağlı Karateke Mahallesi'ndeki alana depolamaya başladı. Gelişme Tire kamuoyunda tepkiyle karşılandı. Tire Belediyesi Ağustos ayı meclis toplantısında gündem dışı konuşma yapan Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, Tire'deki katı atık depolama alanı ile ilgili en baştan bugüne süreci anlattı.
Konu bin dokuz yüz doksan üç yılında dönemin muhtarı ve belediyemiz arasında burası çöp dökme alanı yeri olarak köy tüzel kişiliğiyle anlaşılıyor. doksan üç yılında bu iki Ağustos'ta noter aracılığıyla kira sözleşmesi yapılarak süreç başlıyor. iki bin dokuz yılında sanırım Taykurt Bey dönemi nakit olarak üç bin T L'ye yıllık nakit olarak yine yukarıda e, o dönemin Karateke Köy Muhtarlığı tüzel kişiliği, yani o günkü muhtar yine kimse, onlar burası yine çöp dökme alanı olarak aşağıya yine indiğimizde kullanım şekli çöp, katı atık gibi gibi şeyler yapılıyor. Ardından aşağıya indiğimizde encümen kararıyla kabul ediliyor ve devam ediliyor burası çöplük alanı olarak. Sonra iki bin on iki yılında köy muhtarı Metin Güler döneminde buranın çöp dökme alanından çıkarılması noktasında bir talepte bulunuyor belediyemiz. iki bin on iki yılında belediye meclisimiz iki Nisan iki bin on iki tarihinde bu muhtarlığın talebi doğrultusunda ilgili bakanlıklara, D S İ'ye, Tarım Orman'a birçok noktadaki doksan üçten beri zaten o meclis kararlarında da hepsi geçiyor bu anlattığım konular. İşte e, karayollarına ikinci Bölge Müdürlüğü'nden tutun, o dönemin Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdürlüğü'nden yazıları da dahil olmak üzere birçok noktada görüş alıp sonuç olarak iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu'nun on birinci maddesi ile beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on dört ve on beşinci maddesi gereği belediyeye verdiği yükümlülükler çerçevesinde katı atık düzenli depolama tesisi yapmak Kamu yararına zorunluluk olduğunda Karateke Köyü muhtarlığının bir bölü beş bin ve bir bölü bin ölçekli planlara itiraz talebinin uygun görülmediği diye meclisimizde karar alıyor iki bin on iki yılında. Tayfur Başkanı, işte Mehmet Hızlan, hatta Mehmet abi de Kamil Taşal da sayın grup başkanlarımız da o dönem meclis üyesi.
iki bin on dört yılında çıkarılan Büyükşehir Yasası'nın ardından çöp depolama yükümlülüğünün Büyükşehir Belediyesi'ne geçtiğini ifade eden Başkan Okuroğlu, Tire Belediyesi olarak iki bin yirmi dört yılında bölgenin boşaltılarak rehabilite edilmesi için görüş belirttiklerini ifade etti.
Ee, iki bin on ikide de muhtarlığın talebine karşı meclis e, kurulma şerefi aşağı inelim. Devam edelim sürece. Sonrasında Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi bir yılında artık Büyükşehir yasasına geçtikten sonra Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi bir yılında artık Büyükşehir yasasına geçtikten sonra diyor ki şu yuvarlakla kırmızıyla çizili olan alanda, hani açık maviyle çizili alanda yıllarca çöp dökülen alan. Şu biraz yanında lot bir, lot iki, lot üç yazan yeşil çizgili alanlar ise mera arazisinin devamları. Burada Büyükşehir Belediyesi Katı Atık Daire Başkanlığı iki bin yirmi bir yılında bir proje hazırlıyor. İkinci sınıf depolama tesisi. Bu nedir? Ayrıştırılan katı atık ayrıştırma tesisinden çıkan cürüf atıklarla toprak iyileştirici malzeme yayılsın bu mera arazisine. Ağaçlandırma yapılıp burası rehabilite edilip kapatılsın. E, belediyemiz de bu görüşü vermiyor, bekleniyor, bekleniyor. Biz de tabii ki göreve geldikten sonra Büyükşehir Belediyesi Katı Atık Daire Başkanı gerek Harmandalı'daki gerek buradaki sorunları çözmek adına, daha doğrusu geçmiş dönemde bekleyen yazılarla ilgili biz Çevre Şehircilik Bakanlığı'na yirmi bir on iki bin yirmi dört tarihli gelen yazınız, yazısına istinaden bir ÇED raporu görüşü hazırladık ve gönderdik. Burada yazının içinde de belirttik, ÇED raporunda da belirttik. Şöyle dedik. Tire ikinci sınıf düzenli depolama tesisi projesi ÇED başvurusu dosyası hakkında görüşümüz istenmektedir. Bizden yazı istemişler Ekim ayında. Biz de bu yazıya istinaden söz konusu faaliyet alanının daha önce vahşi depolama alanı olarak kullanıldığından dolayı alana yeni atık dökümlerinin yapılmaması ve rehabilite çalışmalarının yapılması gerekmektedir. Bu tabii ÇED raporuna da eşlenmiş durumda. Bu bağlamda söz konusu proje ile ilgili ÇED çalışmalarında yukarıda da ve çevre raporunda belirtilen hususların getir, yerine getirilmesi halinde ÇED çalışmalarının nihai edilmesine kurumumuz açısından sakınca bulunmamaktadır. Yani buraya çöp dökmeyin, rehabilite süreçlerini başlatmak üzere Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Büyükşehir Belediyesi'ne bizim kararımızı, belediyemizin, yani burada yıllardır doksan üç yılından beri vahşi depolama yapılmış. Artık bunun yapılmasın ve buranın rehabilite süresinin başlasın diye biz ÇED raporuna bu şekilde olumlu görüş verdik. Yani ama bu şartlarla.
Çöpün Tire'ye dökülmesini istemediğini net şekilde ifade eden Başkan Okuroğlu, bakanlık ve Büyükşehir arasındaki sorunun hızlı şekilde çözülmesi gerektiğini söyledi.
Fakat son zamanda yani Harmandalı tesisinde Büyükşehir arasında yaşanan problemler, yaşanan çok sıkıntı problemli bir durum var Karateke Köyü açısından. Haklılar da. Biz de işte yetmiş kamyon, yüz kamyon çöpün buraya gelmesini istemiyoruz. Zaten ÇED raporlarımızda da bu şekilde söyledik. Ee, sonuçta bu ilçemizi ilgilendiren bir konu. Büyükşehir Belediyesi ile Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın arasında yaşanan bir husumetin bizlere, ilçemize, siyasetimize zarar vermesini ben istemem açıkçası. O yüzden yapılabilecek bir şey varsa bir an önce hani gerekli Çevre Şehircilik Bakanlığı yetkilileriyle, gerekli Büyükşehir Katı Atık Dairesi ile bir araya getirme noktasında ne yapabilirsek ben bu konuda açığım. Hani sizlerden de destek beklerim.